Herkese merhaba. Bugün çok pratik, çok lezzetli 5 dakika poğaçası yapıyoruz. Unumuzu karıştırma kabına aldık. Üzerine bir paket kabartma tozu ilave edip karıştırıyorum. Ortasını havuz şeklinde açıyorum. 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, yoğurt, 2 tam yumurtanın bir sarısını üzeri için ayırdım. 1 tam yumurta, 1 yumurta akı, 2 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ilave edip şu şekilde karıştırmaya başlıyorum. Kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuruyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Kıvamım çok güzel oldu. Yumurtanızın büyüklüğüne göre miktar değişkenlik gösterebilir. Bu nedenle unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıp elimizle açıyoruz. Ortasına bir miktar peynir koyup uç kısımları birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz kısım altta kalacak şekilde yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine diziyoruz. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz.
Poğaçalarımızı önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımızın altı da üstü çok güzel pişti. İçini de göstermek istiyorum. Poğaçamızın içi de çok güzel pişti. Kıyır kıyır ağza dağılan enfes bir poğaçadır. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.